E H A'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Asya bitti. Son ülke artık. Ama sırada Avrupa olacak. Ve sırada Asya'nın son ülkesi olan Tayvan var. Tayvan'ın başkenti Taipei'dir. Nüfusu yirmi üç milyondur. Yüz ölçümü otuz altı bin kilometre karedir. Para birimi yeni Tayvan dolarıdır. Ana dili Mandarin Çincesidir. Asya kıtasında bulunmaktadır. İklimi tropikal deniz iklimidir. Geçim kaynakları ise elektronik ürünler, bilgi teknolojileri, ihracat, tarım ve turizmdir. Doğal kaynakları kömür, doğalgaz, mermer ve yine tarım ürünleridir. Tek deniz komşusu Çin'dir. Kara komşusu yoktur. Ve sırada en turistik beş yeri: Taipei yüz bir, Güneş Ay Gölü, Taroko Geçidi, Alishan Dağları, Jiufen Köyü. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuz Avrupa'nın ortasındaki bir devlettir.